Evet, şimdi Rüzgar'ın oyuncak kutusuna bakalım. İçinde nasıl arabalar varmış? Bir tane kamyon. Bir tane jip.
O.
Of, orası da çıktı. Olsun, onu tamir yaparız değil mi Rüzgar?
D.
Evet, orayı tamir yapabiliriz.
G.
Çöp taşırız oraya takıp, doğru. Şimdi bu kamyonumuzu buraya koyalım. Evet.
D. D. D.
Jipi de koyalım. Evet.
D. D.
Sıradaki, sanki orada bir jip daha görüyorum. Oo, üstünde adam da var. Gördünüz mü?
D.
Evet, adamlı jip.
No.
O da geliyor oraya, kamyonun oraya yanına girecekmiş.
No.
Dur. Dur diyor buradaki işaret.
S.
Böyle gitmesi lazım.
S. S.
Işık yandı, kırmızı ışık. Dur. Yeşil yandı. Devam. Evet, dur. Orada otopark. Evet.
K.
Şimdi bakalım. Ah, orada bir oyuncak daha görüyorum. Bir araba daha. İtfaiye mi, kepçe mi, motosiklet mi?
W.
Ne varmış Rüzgar? Çıkar bakalım.
I.
O neymiş?
U.
Çıkar o arabayı.
Bu ne ya?
O döndürme topaç. Şuna bakın. Bu bir itfaiye arabası. Wow. İtfaiye ters döndü. Nani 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 nani. Ve bir motosiklet. Değil mi Rüzgar? İşte bir motosiklet. Oo, sesi de var.
Bak. Bak.
O da dönüyor değil mi atınca?
Burada.
Hı hı, ona takılıyor. Motosikleti de buraya koyalım itfaiyenin. Ve bir sarı araba. Bu sarı arabanın sesi var değil mi?
Dikkat gitti.
Evet, bir tekerleği tamir olacak. Uf, İnanamıyorum. Şuna bakın. Wow, burada bir sarı araba ve bu sarı araba ses çıkarıyor.
Kaya
Oo, ve gidiyor.
gitti.
Evet.
Kaya gitti.
Evet, tekerleği çıktı onun. Evet. Şimdi bunu kapatalım. Diğer arabalara da bakalım. Başka ne var Rüzgar kutuda? Vay, burada kepçe varmış. Kepçeyi görmemişiz. Hmm, işte Rüzgar'ın en sevdiği oyuncak. Değil mi Rüzgar? Kepçe.
Bravo. Burada.
Ve bir kepçe daha mı? Bu biraz büyük sanki.
Ka.
Koy içine tahta taşısın kepçe. Bak düştü. Yardım et ona Rüzgar. Kepçe düşürdü tahtayı.
O.
Kepçe.
O.
Onu yakalayamaz. Buraya koyabilirsin. Buradan içinden atarız. Kepçeyle. Evet, getiriyorum.
Hı?
Evet.
Hı?
Arabalar burada. Hepsi sırayla. Motosiklet, kepçe, jip, kamyon.
Kıp, kıp ya.
Evet.
Kıp ya.
Oraya takalım onu. Evet, taşıyalım anneciğim.
Bak.
Oradaki polis arabasını da çıkarır mısın?
Ben de tak.
Sen mi taktın? Aferin benim oğluma. Polis nerede polis? Polis.
Bu ne?
Oo, bir helikopter. Pat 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 uçur onu böyle bir gökyüzünde. Düştü ya. Of, olamaz. Hemen tamire gitmeli. Ve burada bir polis vardı sanki. Hemen onu da alalım. Bakın işte bu bir polis.
Anne bu
Onu takarız anneciğim. Onu hallederiz. Ve burada bir araba daha. Bakın. Evet. Bu böyle giderken ışık çıkarıyor.
Başta var.
Bir de bunun ipi var değil mi Rüzgar? Buradan çekiyoruz. Oo.
Bura. Burada annene.
Bakın.
Burada.
Evet, onu kim almıştı? Kim aldı o arabayı? Demir arabamız değil mi? Kahverengi. Kapıları açılıyor. Aç bakalım. Evet. Kim almıştı anneciğim onu? Dede mi? Dede, evet. Arabalar harika. Uuu.